Hepinize selamlar sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi Kara Aslan burada artık mağazamıza geldi. Dereli Marin 550 kabin modeli. Arkadaşlar hemen size teknik özelliklerinden biraz bahsedeceğim. Arkadaşlar 550 kabin modelimiz bu. 2.10 ene sahip, 600 kilogram ağırlığa sahip. Gerçekten çok heybetli ve gösterişli kabinli bir modelimiz arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, hemen teknemizi arka taraftan tanımaya başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi platformları geliyor. Zaten kalıbında var. Ekstradan platform satın almanıza gerek kalmıyor böylelikle. Kromdan üretilen bir hem tutamakları var yanında hem de katlanır bir merdiven geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar hemen siyah bir tentesi geliyor ve kılıfıyla birlikte gene sizlere teslim edilmiş oluyor. Gördüğünüz gibi masa ve teleskopik bir ayağı standartta sizlere gelmekte. Gördüğünüz gibi arkaya oturma yerlerinde minder, sırtlık, misafir için dönerli bir koltuk, kaptan için dönerli bir koltuk var arkadaşlar. Kabini de şöyle gördüğünüz gibi kapak açılıyor. Ondan sonra da içi açılıyor. Gördüğünüz gibi kabin kısmı inanılmaz geniş ve rahat arkadaşlar. Arkadaşlar 118 santim tam yüksekliğim var. 188 santim arkadaşlar. Hemen yana doğru bir de genişliği ölçeceğim. 188 santimde genişliğimiz var arkadaşlar. Aynı şöyle bir parça geliyor size. Hemen bu parçayı da şöyle yavaşça ben oturtturayım. Size de göstereyim. Hemen altına da minderi koyduğumuz zaman işte gördüğünüz gibi artık olay bitti. 1.75 boyundayım. Arkadaşlar kabinin içinde 4 tane gördüğünüz gibi aydınlatma var. Bir de ekstra kabinlerde olmazsa olmaz 40'a 40 bir hatch kapağımız var arkadaşlar. Contalı. Hemen size göstereyim. Şöyle kolu çeviriyorsunuz. Açtığınız zaman artık dışarıdasınız gördüğünüz gibi. Dostlar teknemizde gördüğünüz gibi dörtlü switch panelimiz var. Dostlar hemen yanda şöyle bir basamak ve yürüyüş yolu mevcut. Geldik teknemizin en güzel yerine arkadaşlar. Üstünde gördüğünüz gibi bir güneşlenme yerimiz var. Hemen şurada minderimiz var. Kaldırdığımızda aşağıdaki hatch kapağına ulaşıyorsunuz. Standart donanımda neler geliyor? Arkadaşlar krom vardavelalar, koç boynuzları, baş makaraları, krom kilitlerimiz yani menteşelerimiz arkadaşlar. Sintine pompası, iç aydınlatma, havuzluk aydınlatma, kabin aydınlatma, seyir fenerleri, sigorta panelleri, elektrik tesisatı çekilmiş halde geliyor. Krom merdiven, krom 3 ayaklı tentemiz. Arkadaşlar bayrama özel kampanya, Türkiye'nin her yerine ücretsiz sevkiyat yapıyoruz. Maksimum teslim süremiz 10 gün arkadaşlar. Nakit alımlarınızda 455.000 Türk Lirası, kredi kartına 6 taksit yaptırmak isterseniz 565.000 Türk Lirasına motorsuz bir şekilde Türkiye'nin her yerine evinizin önüne teslim ediyoruz sevgili dostlar. Hepinize hayırlı bayramlar diyorum. Güzel günlerde kullanın. Rast gelsin.